Yarım açı formüllerinde soru çözümüyle devam ediyoruz. Kosinüs yirmi beş derece eşittir m olduğuna göre sinüs kırk derecenin m türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada sinüs kırk derecenin m türünden eşitini sorduğuna göre sinüs kırk dereceyi kosinüs yirmi beş dereceye benzetmem gerekiyor. Bundan dolayı sinüs kırk derece kosinüs cinsinden yazarsam kosinüs elli dereceye eşittir. Kosinüs elli derece de kosinüs yirmi beş derecenin iki katıdır. İki kat açı formülü, diğer ismi yarım açı formülü uygulayacağım. Bir hatırlayalım. Kosinüs iki a eşittir iki çarpı kos kare a eksi birdi. Burada kosinüs iki a açımız kosinüs elli derece. Bu da eşit olacak. iki çarpı kos a değeri de elli derecenin yarısı olan yirmi beş derece. Kos kare yirmi beş derece eksi bir yazıyorum. Kosinüs elli derece eşittir iki çarpı kosinüs yirmi beş derecede m olduğuna göre m kare eksi bir olur. Sorunun cevabı iki m kare eksi birdir. Doğru cevap B seçeneği olur. Sinüs otuz beş derece eşittir m olduğuna göre kosinüs üç yüz kırk derecenin m türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruda da kosinüs üç yüz kırk dereceyi m türünden yazabilmek için sinüs fonksiyonu cinsinden değerini yazmam gerekiyor. Bundan dolayı kosinüs üç yüz kırk dereceyi kosinüs iki yüz yetmiş artı yetmiş derece şeklinde yazabilirim. Burada açımız iki yüz yetmiş derece, fonksiyon kosinüs isim değiştirir, sinüs olur ve sinüs yetmiş dereceye eşit olacak. Kosinüs üç yüz kırk derece dördüncü bölgede ve dördüncü bölgede kosinüs fonksiyonu artı olduğundan sinüs yetmiş derecede artı olur. Sinüs yetmiş derece sinüs otuz beşin iki katı olduğundan burada sinüs iki kat açı formülünü yazıyorum. Sinüs iki a eşitti iki çarpı sinüs a çarpı kosinüs a değeriydi. Sinüs iki a sinüs yetmiş derece eşittir iki çarpı sinüs a sinüs otuz beş derece m çarpı kosinüs otuz beş derece olacak. Kosinüs otuz beş dereceyi bulabilmek için dik üçgeni çiziyorum. Burası doksan derece ve burası otuz beş derece. Sinüs otuz beş derece m olduğuna göre dik üçgende hipotenüs bir, karşı dik kenar m olur. Komşu dik kenarda Pisagor çevirdiğimde kök içerisinde bir eksi m kare olacak. Buradan kosinüs otuz beş dereceyi yazarsam komşu dik kenar kök içerisinde bir eksi m kare bölü hipotenüste bir. Kosinüs otuz beş dereceyi bulduğuma göre yerine yazıyorum. Sinüs yetmiş derece eşittir iki çarpı m çarpı kosinüs otuz beş derecede kök içerisinde bir eksi m kare. Doğru cevap şıkkı E seçeneği olur. Sinüs elli sekiz derece m olduğuna göre sin kare on altı derecenin M türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle sinüs elli sekiz derecenin kosinüs eşitini yazarsam sinüs elli sekiz derece kosinüs fonksiyonu cinsinden yazarken elli sekiz derecenin tümleri otuz iki derecedir ve kosinüs otuz iki derece olur. Ve kosinüs otuz iki derecede artık m'e eşittir. Bizden sin kare on altı derecenin m türünden eşitini istiyor. on altı derece otuz iki derecenin yarım açısıdır. Bundan dolayı kosinüs yarım açı formülünü yazarsam kosinüs iki a eşittir. Tabi sinüs fonksiyonu türünden yazacağım. Çünkü sin kare on altı derece verilmiş. bir eksi iki çarpı sin kare a'ya eşittir. Kosinüs iki a değeri kosinüs otuz iki derece bir eksi iki çarpı sin kare on altı derece. Ve soruda verilenlerden kosinüs otuz iki derecenin m olduğunu buldum. M eşittir bir eksi iki çarpı sin kare on altı derece. Burada sin kare on altı dereceyi yalnız bırakmak için eşitliğin diğer tarafına gönderiyorum. Eksi iki çarpı sin kare on altı derece artı iki çarpı sin kare on altı derece olarak karşıya geçer. M'i de eşitliğin sağ tarafına çekersem bir eksi m olur. Ve eşitliğin her iki tarafını ikiye bölüyorum. ikiye böldüğümde ikiler gitti. Sin kare on altı derece bir eksi m bölü ikiye eşit oldu. Doğru cevap D seçeneği olur. bir eksi kosinüs iki x bölü sinüs iki x eşittir beş bölü iki olduğuna göre kotanjant x ifadesinin değeri kaçtır? Verilen eşitliği incelediğimde burada bir sayısı yerine sin kare x artı cos kare x yazabilirim. Daha sonra kosinüs iki x yerine de yarım açı formülünü kullanarak cos kare x eksi sin kare x olarak yazabilirim. Ve artık buradaki bir yerine sin kare x artı cos kare x, kosinüs iki x yerine de cos kare x eksi sin kare x yazacağım. birin eşitini yazıyorum. Sin kare x artı cos kare x eksi eksiyle çarpacağım. Cos kare eksi eksi cos kare x olur. Eksi çarpı eksiden artı sin kare x olacak. Paydadaki sinüs iki x'i de sinüs yarım açı formülünden iki çarpı sin x çarpı cos x yazabilirim. Bundan dolayı paydaya da iki çarpı sin x çarpı cos x yazıyorum. İfadenin pay kısmında artı cos kare x ile eksi cos kare x birbirini götürecek. İfadenin pay kısmında iki çarpı sin kare x kalacak. Paydada da iki çarpı sin x çarpı cos x olacak. Yine burada sadeleştirmeler var. İkiler sadeleşti. Sin x'in bir tanesiyle sin x gitti. Pay kısmında sin x, payda da da cos x kaldı. Sin x bölü cos x de tanjant x'tir. Tanjant x'in eşitlikte karşılığı verilmiş beş bölü iki ve bizden kotanjant x istenmiş. Kotanjant x de tanjantın tersi olacak. Yani iki bölü beştir. Doğru cevap C seçeneği olur. Daha farklı yollardan da bu soru çözülebilir. Eğer siz bu sorunun daha kısa yoldan çözülebileceğini düşünüyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Sizin de farklı çözüm yollarınızı yorumlarda yazmanızı istiyorum. Sinüs x artı kosinüs x eşittir iki kök on bölü beş olduğuna göre sinüs iki x ifadesinin değeri kaçtır? Bizden istenen sinüs iki x. O zaman sinüs iki x açılımını yazarsam iki çarpı sin x çarpı cos x değerini bulmam gerekiyor. Eşitliğe baktığımda burada her iki tarafın karesini alırsam sin kare x artı iki çarpı sin x çarpı cos x artı ikinci ifadenin karesi cos kare x olur. Ve eşitliğin diğer tarafı da ikinin karesi dört çarpı kök onun karesi on bölü payda da beşin karesi de yirmi beştir. Burada sin kare x ile cos kare x'in toplamının bir olduğunu biliyorum. Bunun için bu iki ifadenin toplamına bir yazıyorum. bir artı iki çarpı sin x çarpı cos x de sin iki x'e eşitti. Onu da yazdım. Eşittir diyorum. dört çarpı on kırk bölü yirmi beşe. Bizden istenen sinüs iki x'ti. Bunun için biri eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. Sinüs iki x eşit olacak kırk bölü yirmi beş eksi bire. Sinüs iki x burada da çıkarma işlemini yaparsam yirmi beş çarpı eksi bir eksi yirmi beş kırk eksi yirmi beş on beş bölü yirmi beş olur. Burada da on beş bölü yirmi beş beş ile sadeleşir ve üç bölü beş olur. Sinüs iki x değeri üç bölü beştir. Doğru cevap B seçeneğidir. Kök içerisinde bir artı sinüs yirmi dört derece artı kök içerisinde bir eksi sinüs yirmi dört derece toplamının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruda da kök içindeki ifadelere baktığımda bir artı sinüs iki x'in eşitinden biri sin x artı cos x'in parantez karesidir. Ve bu parantez karesinden sin kare artı cos kare gelir. birdir. bir artı iki çarpı sin x çarpı cos x olacak. Bu ifade de zaten sinüs iki x'e eşittir. Bundan dolayı ben bir artı sinüs iki x yerine sin x artı cos x'in parantez karesi yazabilirim. Yine aynı mantıkla bir eksi sinüs iki x açılımı için de sinüs x eksi kosinüs x'in parantez karesi açılımını kullanabilirim. Kök içindeki ifadeleri kök dışına çıkarmam gerekecek. Bundan dolayı da bu ifadelerin parantez karesini kullanmak benim için daha mantıklıdır. Burada dikkat edeceğim nokta sinüs yirmi dört derece diyor. Oysa parantez içindeki ifadelerimiz x, yani yarım açı. Bundan dolayı bir artı sinüs yirmi dört derece yerine parantez içerisinde sinüs on iki derece artı kosinüs on iki derecenin karesini yazıyorum. Yine bir eksi sinüs yirmi dört derece yerine de sinüs on iki derece eksi kosinüs on iki derecenin karesini yazıyorum. Eşitliğin her iki tarafını kök içine alıyorum.
Burada parantez karesiyle kök gider ve burası sinüs on iki derece artı kosinüs on iki derece olarak kök dışına çıkar. Diğer ifademizde de karekökle parantez karesi birbirini götürür ve içerideki ifadeler aslında mutlak değer içerisinde sinüs on iki derece eksi kosinüs on iki derece olarak çıkar. Başlangıçtaki ifademizde de öyleydi ama burada toplam yani pozitif olduğundan her ikisi de mutlak değeri önemsemedik. Ama ikinci ifademizde bir çıkarma işlemi olduğundan buranın mutlak değer dışına da pozitif çıkması gerekiyor. Bundan dolayı bütün kareköklü ifadelerin içindeki parantez karesi olan ifadeler mutlak değer içinde dışarı çıkar. Ve burada sinüs on iki derece mi daha büyük, kosinüs on iki derece mi? Bunu düşünerek pozitif şekilde çıkarmamız gerekiyor. Kosinüs on iki derece daha büyük olduğundan kosinüs on iki derece eksi sinüs on iki derece olarak çıkar. Ve burada artık bu iki sonucu topluyorum. Çünkü aradaki işlemimiz toplama. Sinüs on iki derece artı kosinüs on iki derece artı kosinüs on iki derece eksi sinüs on iki derece eşittir diyorum. Artı sinüs on iki derece ile eksi sinüs on iki derece birbirini götürür. Burada iki tane kosinüs on iki derece kalır. Doğru cevap iki çarpı kosinüs on iki derecedir ve bu da A seçeneği olur. Sinüs x eksi kosinüs x eşittir m olduğuna göre sinüs iki x ifadesinin m türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Sinüs iki x'in açılımını yazıyorum. Sinüs iki x eşittir iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Peki ben bu iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'i nereden elde edebilirim? Tabii ki buradaki eşitliğin her iki tarafının karesini alarak. Parantez karesini alırsam sin kare x eksi iki çarpı sin x çarpı cos x artı cos kare x olacak. Eşitliğin diğer tarafı da m karedir. Sin kare x artı cos kare x'in bir olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı bu ikisinin toplamına bir yazıyorum. Ve aynı zamanda iki çarpı sin x çarpı cos x'in de sinüs iki x olduğunu biliyorum. Eşitliğin sol tarafını düzenlersem bir eksi sinüs iki x eşittir m kareye olacak. Bizden sinüs iki x değeri istendiğine göre bunu artı olması için eşitliğin sağ tarafına atıyorum. M kareyi de sol tarafa çekiyorum. bir eksi m kare eşit olacak sinüs iki x'e. Ve cevabımız bir eksi m karedir. Doğru cevap C seçeneği olur. bir eksi sinüs kırk derece bölü sinüs yirmi derece eksi kosinüs yirmi derece eksi sinüs yirmi derece ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? bir eksi sinüs kırk dereceye baktığımda buradaki açının da yirmi derece olmasını isterim. Çünkü diğer açılarım hep yirmi derece. Bundan dolayı bir eksi sinüs kırk dereceyi bir yerine sin kare yirmi derece artı kos kare yirmi derece yazıyorum. Eksi sinüs kırk derece yerine de sinüs yarım açı formülünden iki çarpı sinüs yirmi derece çarpı kosinüs yirmi derece yazıyorum.
Ve buraya dikkat. Buradaki ifade parantez içinde sinüs yirmi derece eksi kosinüs yirmi derecenin parantez karesidir. Artık paydaki işlemi yaptım. Paydadaki işlemimi yazıyorum. Bu işlemin paydasında da sinüs yirmi derece eksi kosinüs yirmi derece var. Devamında da eksi sinüs yirmi derece var. Sinüs yirmi derece eksi kosinüs yirmi derecenin karesiyle paydadaki sin yirmi eksi kos yirmi sadeleşir. Bu ifadenin pay kısmında sinüs yirmi derece eksi kosinüs yirmi derece kalır ve devamındaki işlemi yazıyorum. Eksi sinüs yirmi derece. Bu eşitliğimde de artı sinüs yirmi derece ile eksi sinüs yirmi derece birbirini götürür ve bu ifadenin eşiti eksi kosinüs yirmi derece olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.